Sakarya'nın sevilen yarışması soruyorum. Hiç hız kesmeden üçüncü bölümüyle devam ediyor. Bu hafta yarışmamıza tarihi uzun çarşıdan başlıyoruz. üçüncü bölüm olması sebebiyle bu haftaki sorularımız biraz zor olacak. Bakalım bugün yarışmacılar soruları sormak için doğru insanları seçebilecek mi? Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmadan biriyle yarışmaya başlayalım. Kim olsun, kim olsun? Merhaba, soruyorum da yarışmak ister misin?
Evet.
O zaman mikrofon sende. Sana bir soru soracağım şimdi ve bu sorunun cevabını etraftaki insanlardan alman gerekiyor. Ve üç kişiye soru sorma hakkın var. Anlaştık mı?
Tamam.
Güzel. İşte sorumuz. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Cevabı sokaktaki insanlardan bulman gerekiyor.
Tamam. Ben kendim soracağım onlara değil mi?
Evet, sen soracaksın. İsim neydi acaba?
İsmim Mesut.
Mesut. Hadi o zaman soruyorum başlasın.
Eczanedeki abiler bilir zannedersem.
Mesut, eczaneye giriyorsun ama biraz kalabalık gibi içerisi.
Doğru, meşgul etmeyelim. Burası da biraz dar. Ana caddeden gidelim en iyisi. Bu abiye soralım. Abicim hayırlı günler. Bir kısa sorumuz olacaktı.
Tamam.
Ee, güneşe en yakın gezegen nedir? Sorumuz bu.
Güneşe en yakın gezegen.
Mesut, mikrofonu biraz yakın tutabilir miyiz lütfen?
U F O.
U F O diyorsunuz.
Yanlış cevap.
Tekrar bir düşünün. İlkokulda hani bu dokuz tane gezegen söylüyorduk ya.
Maalesef Mesut, bir hakkımız gitti.
Peki abicim, teşekkür ettik. Afiyet olsun. Gelen abiye soralım. Abicim çok kısa bir şey soracağız. İyi günler öncelikle. Ee, güneşe en yakın gezegen hangisidir? Bir bilginiz var mı? Bu ilkokulda öğrendiğimiz bu dokuz tane gezegen vardı yani.
Bilgim vardı ama evet, bilgim vardı ama şu an hafızayı zorluyorum birazcık.
Şöyle bir
Evet, evet. Mars mı desem? Mars mı desem? Mars olabilir.
Yanlış cevap. Kaldı bir hak.
oldu, hayırlı günler. Heh, Galip abi sana soralım.
He?
Ee, bir kısa sorumuz var. Güneşe en yakın gezegen hangisi? Bunun cevabını arıyoruz.
<laughs> Burası güneşe en yakın biziz işte, bak geldi işte.
Yani dünya mı diyorsunuz?
Evet.
Peki.
Mesut, maalesef doğru cevabı bulamadın. Önemli olan katılmak zaten, değil mi? Olsun. Yine de çok teşekkür ederim bize yarıştığın için. Ve hemen yeni yarışmacı aramaya başlayalım bakalım. Evet, yeni yarışmacımızı buldum. Sorumuz belli. Güneşe en yakın gezegen hangisidir?
Abi soruyorum. Abi soruyorum. Güneşe en yakın gezegen.
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorum. Bir soru, tek soru soracağım. Güneşe en yakın gezegen.
Güneşe en yakın gezegen. Ne? Merkür'müş. Eniştem dediyse doğrudur.
<laughs>
Eniştesi diyorsa cevap kesinlikle doğrudur. Tebrik ediyorum efendim. Cevabı buldunuz. Buyurun, ödülünüz burada. Şimdi mikrofonu enişteye uzatalım ve onunla yarışalım bakalım. Maalesef enişte bizimle yarışmayı kabul etmedi. O zaman Uzun Çarşı'dan çıkıp Çark Caddesi'ne doğru yol alalım. Bugün Çark Caddesi yarışma yapmak için çok uygun bir gün. Çünkü insanlar dolup taşıyor adeta. Bakalım bugünkü yarışmacılarımız bu kadar kalabalığın içinden doğru cevapları bulabilecekler mi? Evet, ilk yarışmacımızı bulduk. Hadi bakalım, sözü daha fazla uzatmadan yarışmaya başlayalım. Hangi kan grubu herkesten kan alabilir?
Gelir misiniz? Ee, hangi kan grubu
Herkesten kan alabilir.
herkesten kan alabilir?
A B pozitif.
Tebrikler, cevabı tek seferde buldun. İşte ödülünü veriyorum. Burada bayan, bayan, bayan gelebilir misiniz? Çok teşekkür ediyorum. He, işte burada ödülünüz, sizi tebrik ediyorum. Ve şimdi bayanla yarışalım hemen. Ve üçüncü sorumuz geliyor. İpeği ve şeftalisi meşhur olan ilimiz hangisidir?
Bir şey sorabilir miyim?
Abi senin çok vaktin var ya. Bir tane abi bir şey sorabilir miyim? Sen de saklısın, ben de hemşireyim bak. Hadi gel. İpek ve şeftalisiyle ünlü olan ilimiz hangisi?
İpek ve şeftali çok güzel. Bilmiyorum.
Bilmiyorum abi, cevap ver ne olur.
Bilmiyorum.
Bir hakkımız gitti. Devam edelim.
Abi yaktın be. Bir şey sorabilir miyim? Korkuyor millet canım. Sen kaç yaşındasın gençsin? Ee, neydi? İpek ve şeftalisiyle ünlü olan. Zeynep reklama ihtiyaç yok.
Ama.
İpek ve şeftalisiyle ünlü olan ilimiz hangisi? Hadi ya bilirsiniz.
Şimdi heyecan yaptım. Vallahi şimdi heyecan yaptım. Kusura bakmayın da.
Maalesef bir hakkımız daha gitti.
Abi biliyor musun İpek ve şeftalisiyle ünlü olan ilimiz hangisi? Hadi sen yakma beni.
İpek ve şeftali mi?
Evet.
Bursa.
Bursa dedi.
Doğru dedi. Cevabı buldun. Seni tebrik ediyorum. Son hakkını boşa çıkarmadın. İşte ödülüm burada. Şimdi hemen vakit kaybetmeden beyefendiye dönüyorum ve sorumu hemen soruyorum efendim. Beni...
Bekliyorlar, bir toplantım var. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Lafı ağzıma tıktım be abi. Neyse, ümidimizi kaybetmeyelim ve Çark Caddesi'nde gezmeye devam edelim. Caddesi'nde yarışmacı ararken Fahri Tuna ile karşılaştık. Fahri Bey sağ olsun isteğimizi kırmadı ve bizimle yarışmayı kabul etti.
Ya seni kırmak istemem ama.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun mikrofonu vereyim size. Evet efendim, sizin sorunuzu veriyorum. Cumhurbaşkanlığı forsunda kaç yıldız vardır? Yalnız bu soruda bir kriterimiz var. Bu soruyu otuz yaş üstüne sormanız gerekiyor Fahri Bey.
Açı, başladı mı? Evet. Şimdi şuradan <laughs> bekleyelim bakalım. Şu yakışıklı delikanlıya başlayalım. Bir gelir misin? Bir saniye. Allah'ım yarabbim. Şöyle bir tanıdık bulalım bakalım. Hanıma sormayalım. Onlar hep yirmi dokuz yaşında olduğu için onlar bulamayız. Emre'cim otuz yaş üstü dedin, bulamıyoruz.
Biraz dikkatli bakınalım Fahri Bey. İlla ki görürüz.
Gençler, şunlara soralım. Affedersiniz. Bir yarışma için bana soru sormam istendi de Cumhurbaşkanlığı forsunda acaba kaç yıldız diye var diye bir soru.
Abi şimdi bak hiç kayda falan almayın da.
Aklınızda, He.
Şimdi yok abi, Cumhurbaşkanı dedim küfür edeceğim.
Aklınızda bir şey var mı?
on altı galiba ya.
on altı diyorsunuz. Siz diyorsunuz ki söylemiyorsunuz. Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bildi.
Tebrik ediyorum sizi Fahri Bey. İşte ödülünüz burada. Bizimle yarıştığınız için çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Programımıza katılıp bizi şenlendirdiği için Fahri Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ve son yarışmacımızı Çark Caddesi'nde aramaya devam ediyoruz. Kısa süren bir aramanın ardından yakışıklı bir abimize karşılaştık. Sizin sorunuzu veriyorum efendim. Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı hangisidir?
Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalına ne denir?
Abimiz soruyu duyduğu gibi teslim oldu. Bu da bizim bir hakkımıza mal oldu. Devam edelim.
Abicim bir şey sorabilir miyim? Ben de yabancı. Şu abiye soracağım ya. Selamünaleyküm abi. Arkadaşlar bana bir soru yöneltti. Ben de dedi ki doğaüstü olayları araştıran bilim dalına ne denir?
Hiçbir bilgim yok.
Ya ben de bilmiyorum işte soruyu.
Maalesef bir hakkımız daha gitti. Kaldı tek şansımız. Biraz dikkatli olmalıyız ama.
Abicim bir şey sorabilir miyim? Arkadaşlar bana bir soru iletti. Ben e, birine sorup bilmeli o soruyu. Sen, sen de üçüncü kişisin.
Tamam.
Sen de üçüncü kişisin.
Tamam, okey.
Doğaüstü olayları araştıran bilim dalına ne denir? Araştıran kişilere. O bilim dalına ne denir?
Ne denir?
Abicim biraz düşün hadi, sen son şansımsın. <laughs> Doğaüstü olayları araştırılan bilim dalına ne denir?
Doğaüstü olaylara. Ne denir be?
Doğaüstü olayları araştıran bilim dalı.
Yani.
Doğaüstü. Yani
Bilemiyorum ki oğlum be. Sana bol şans.
<laughs> sağ ol.
Senden hemen mikrofon rica ediyorum ve hayatta başarılar diliyorum. Vakit kaybetmeden hemen yeni bir yarışmacı arıyoruz bakalım.
Evet, yeni yarışmacımızı bulduk, oyunumuzu anlattık, sorumuzu sorduk ve şimdi yarışmaya başlıyoruz. Haydi bakalım.
Pardon.
Buyurun.
Ee, bir soru. Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı hangisidir?
Doğaüstü olayları inceleyen.
Evet.
Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı.
Bilim dalı hangisidir? Evet.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Kaldı iki hakkımız. Devam edelim.
Gelin gelin. Pardon, pardon. Bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Doğaüstü olaylarını inceleyen e, bilim dalına ne ad verilir? Ne deniyor?
Bilmiyorum.
Maalesef ağlamak bir hakkı geri getirmiyor be ablacığım.
Teşekkür ederim.
Maalesef ki kaldı bir hakkımız.
Ya bir öğretmen yok mu? Öğretmen yok mu?
Oho, böyle olmaz ki. Bağır ablacığım birazcık bağır. Öğretmen yok mu?
Oğlum çok çılgınım, bana gaz verme.
Tamam.
Doğaüstü olaylarını e, araştıran bilim dalının adı ne?
Evet. Doğaüstü olayları araştıran bilim dalı.
Hadi.
Hmm. Bilmiyorum ya.
Ne biçim üniversite öğrencisisin sen?
Üniversite gençliği. Termodinamik sorun bize, makine sorun. Değil mi?
Oğlum makine yani traktör kaç beygir gücünde, onlardan ben de anlarım, çiftçiyim.
Ablacığım çiftçilik falan seni kurtaramadı. Çok teşekkür ediyorum bize yarıştığın için. Bu soruyu da kimse bilemiyor yahu. Neyse, bir beyefendiyle karşılaştık. Yarışmamızı anlattık, sorumuzu sorduk. Haydi başlayalım bakalım.
Hocam pardon, bir soru sorabilir miyim? Yok. Bir soru sorabilir miyim abi? Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı nedir biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
İyi günler.
Biraz dolaşalım, gezinelim, doğru insanı bulalım. Ee, sence bu soruyu kim bilebilir?
Kim bilebilir bunu? Cüneyt abiye kadar gidemeyiz. Hocam bir soru sorabilir miyim? Sakarya Televizyonu ya, yabancı değiliz biz.
Buyurun.
Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Bu gidişle Cüneyt abiye doğru gideceğiz gibi gözüküyor.
Bak bu abi bilir gibime geliyor. Pardon, bir soru sorabilir miyim abi size? Bir soru sorabilir miyim? Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı nedir biliyor musunuz?
Yok. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Vay arkadaş ya, ne zor soruymuş. Ben inat ettim. Bugün bu sorunun doğru cevabını bulacağım. Hadi caddeye akıyoruz.
Bu sefer buldum. Abicim sen çok yetkili birine benziyorsun. Bak açık açık konuşacağım. Sabahtan beri üç ya da dört kişiye bu soruyu sorduk, cevabı bulamadılar. Şimdi ben sana güvendim bak. Gözüm uzaktan seni kesti ve sen bu soruyu bulursun diyorum. Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı hangisidir abi? Hadi yolun açık olsun.
İyi günler. Bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Doğa olaylarını inceleyen bilim dalı.
Jeoloji mi? Yok. Neydi ya?
Doğa olaylarını inceleyen bilim dalı.
Allah. Bak.
Ekoloji mi?
Yalnız abicim soruyu doğru soralım. Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı.
Doğaüstü olayları inceleyen bilim
Vallahi hatırlayamadık ya.
Hay Allah, gene olmadı ya. Olsun. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Biraz daha dolaşalım ve dikkatli insan seçelim. Hadi bakalım, kolay gelsin.
İyi günler. Bir soru sorabilir miyiz? Merhaba. Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı hangisidir?
Doğaüstü olayları inceleyen bilim dalı.
Bilmiyorum.
Metafizik.
Metafizik.
Evet.
Metafizik doğru cevap. Tebrik ediyorum. Seni çok tebrik ediyorum gerçekten. Sonunda sorunun doğru cevabını bulduk. Ve böylelikle sevgili izleyenler bugünkü yarışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrardan başka bir yarışmayla görüşmek üzere. Esen kalın diyorum efendim.